Şimdi sen deme, sen demedin mi Livi kaçma diye?
Tamam hadi enerjileş de. Tamam canım benim. Rütbesiz açma hadi.
Peki ben ne açtım? Bir dakika.
Yarrağı yedim.
Şimdi ne yazıyor burada?
Nihai arena.
Burada ne yazıyor?
Sen git hadi.
Ne yazıyor burada? <laughs>
Arangel yazıyor. Erangel yazıyor.
Tamam, Erencil aç demedin mi sen de?
Ee, hadi. Oğlum. Ya ebe inanma.
<laughs> Serhat. Hangi Serhat lan bu? Serhat şeymiş. Serhat haritadan şeyden bir şeyler al. Tıkla da bir şey al. Akrep al.
Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey?
Al. dört versus dört.
Amına koyayım böyle dört vs dört mü olur?
On.
Yarrak gibi amına koyayım. Tabanca var o yerimizde amına koyayım.
Oğlum puan alaraktan o parayla şey yapıyorsun.
Ne yap?
Oğlum çok değişik bu. Ölüyorum ölüyorum. Kurtarma oluyor mu bunda?
Lan bayıldım lan ben. Gel gel beni tut beni tut kaldır beni.
Ben de bayıldım. <laughs>
Oğlum oyun kazandık zaten, sakin ol.
Oha çok değişik lan bu. <clears throat> Bir şeyler oluyor
Bak puan
Ee ben
ama.
şey pa- parana göre bak, saat satın alma yerine bak. Oradan bir şeyler alabiliyorsun.
ben gördüm.
Yes mi? Okey mi?
Namus adamlar olmasa olmuş.
Bizon aldım.
Okey okey hadi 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 hadi.
Bizon aldım. Biz...
Ben pompalı aldım hadi.
Pompalı burada yetişmez oraya. Gidene kadar ölürüz. Ara boş.
Hadi başlat artık ya.
Fırlat bombayı tamam mı ileri gidince? Eğer bombaysa, el bombası değilse. Fırlat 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 fırlat. Gidene kadar anca yetişir o.
Canı yok, canı yok, canı yok.
Marked a location.
Helal.
Aldım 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 aldım.
Location.
Aaaa, adamların anasını sikeriz böyle işte. Ha. Biz ayağından
<laughs> Bu şey lan.
<laughs>
Ee, neydi o? Valorant'ı şeye getirdirir işte. Buraya. Böyle
Şurada o A V M. Dur A V M alayım bir. Tamam altmış tane mermisi var.
alabiliyoruz mu A V M?
her şeyi alabilirsin.
Aslında
Paran, paran yetsin yeter.
atsana nerede A V M'yi bana. Atsana nerede?
Aynen aynen, araba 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 araba.
Nerede o çocuklar nerede? Nasıl?
Onlarda da araba var. Üstümüzde bir yerde olacaklar karşıda.
Bak şimdi bak. Bak şimdi onlara bak bak bak. A V M'yi nasıl sürüyor? Sür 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 lan sür.
Geldi geldi adam geldi.
Adam geldi.
Ya beni baydılar ya. Beni beni kaldırın, kaldırın beni. Beni kaldırın. Kaldır.
Watch out! Watch out!
Ananı sikeyim. Bayılttım ben onu. Beni kaldır, kaldır. Baygın var, baygın var. Baygını var, baygını var. Aa, aa, oyun adamlar. Eee sikti kanalarını gene. <laughs> Eee analar.
<laughs> Sevdin ha. Hoşuna gitti herhalde.
Ee, ee iyi.
Ambardan daha şey.
Kaçtır bu?
Bu valla dört olunca mı beş olunca mı bitiyordu, öyle bir şey yok. Bomba al, bomba bomba.
Bomba, bomba, bomba.
Bomba al burada. Bir de şunu alak.
Lan lan kalk kalkan varmış lan.
Basak. He.
Evet, adrenalin basmış. Dur, şimdi basmayayım. dokuz saniye var.
Adrenalini bastım ben.
Ben şimdi bas. Bıraksın.
Da kalkanı nereden nasıl koyuyoruz? Ha şuradaymış yeri.
Let's go. Let's go.
Lan!
Şimdi onlardan arasının üstüne vakti geldi.
Oğlum biz ne tarafa gideceğiz şimdi lan? Bunu bu tarafta oynamadım ben hiç.
Bizim Elamet'in şeyi var ha.
Oo burada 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 beni bitirdi. O kalkan kırılıyor. Sık sık kalkan dibinde bitir onu. Burada.
Bir kalk.
Kaya da gördün.
Lan düşmedi.
Ge geç sıktın.
Bacanak aldın sen onu nice var.
Yapma lan. İlk ilk verdik.
Hayatım.
Biri ilk verdik. Tüh. Bak orada zaten dört yazıyormuş lan.
Hayatım.
dört defa kazanan alıyor. Bunu alırsak alırız o zaman. M dördü alalım.
Şimdi var.
Kalkan alalım. Bir şunu alalım. Bir bomba alalım.
Oo, kaskıyla kaldım bunların içinden attım. En son kaskıyla kaldım.
Bak hele boost'u burada basınca az önce iptal etmiş miydi?
Yo.
Dolu gidebildik değil mi? Yalnız uzaktan uzağa A V M kimdeydi?
Let's go. Let's go.
Lan onu gideceğiz lan ben şimdi.
La la bomba atacaktım ya. Bit.
Hepsini yaktım, hepsini yaktım. Hepsini yaktım.
Kazandık. Mumyalı kim lan?
Bizim adam.
Serhat nasıl kandırdım ama seni? <laughs>
Hmm, nasıl söyleyeyim sana?
Bunu mu oynayak? Normal mi?
Normal eğlence işte. Normal eğlence.